Oo, arkadaşlar ya bugün ne yapıyorduk? Aleyna, Efe. Of ya, hala uyuyor musunuz ya?
Aha.
Ah, günaydın.
Aleyna.
Ne vuruyorsun be?
Günaydın.
Günaydın
Bugün ne yapıyorsunuz
Çekilin önümden.
herkese, herkese günaydın.
arkadaşlar ya?
Günaydın arkadaşlar. Zar zor uyandım.
He?
Sabahın 5'inde insan mı uyandırılır ya? Allah'ım yarabbim tutturdunuz bir.
Ya ne yapıyorduk bugün?
Madenlere gidecektik gece.
He, şimdi aklıma geldi.
Madenlere gidiyoruz bugün.
Kuyumcuya gidip oradan eşyalar alıp madene gidecektik. Hadi gelin gidelim.
Evet koşun koşun.
Hemen kuyumcu amcanın o şeyini açalım.
Koyumcu.
Sandığa bakalım. Oo!
<laughs>
<laughs> Ya yam yam Efe. En başta gitti bak kaptı.
Neyse arkadaşlar 3 tane altın çıktı.
Efe sömürdü.
4 tane demir çıktı. Obsidyen çıktı 2 tane. Bir tane demir kazma çıktı.
Ya kazmamı versin, o benim kazmamdı ya. Allah
Ha.
Aleyna bak o zaman şimdi bende 2 tane demir kazma var.
Allah.
Sana da hemen şuradan
Ne?
Birisi benim.
crafting table yapalım. Aha dur ha, tamam. Al bakalım.
Heh.
Şimdi
Evet.
Tamam.
arkadaşlar az önce obsidyenler vardı.
Koşun.
O obsidyenleri ne oldu? Sen mi aldın yoksa sen mi?
Ben aldım. Ha, ben kullanacağım onları sonra.
Tamam.
Ya hadi gelin gidelim.
Arkadaşlar şimdi madenlerde en değerli madeni kazanan kazanacak,
Ama arkadaşlar
Tamamdır.
tamam mı? Ne? Ne oldu
Tamamdır.
evet yemek
Efe?
Evet.
de alalım. Yemek de alıp şuradaki fırını kıralım.
Ne oldu Ece?
Bakın yemeğe de ihtiyacımız olacak.
Efe o işler sende.
Tamamdır.
Ece biz yola koyulalım gel.
Evet hadi biz yola geçelim.
Koş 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 koş.
Açlıktan gidemiyorum.
Ben bunları hallederim. Ben biraz et yapıyorum. Ben de ondan sonra gelirim.
Tamam.
Şöyle.
Arkamızdan bize yetişirsin.
Yok bulamadım.
Bütün ekmekleri sömürdüm, gelin. Bütün ekmekleri sömürdüm.
Aha,
Tamam Efe'den ekmekler alalım.
Arkanızdayım.
aha burada bir yer var. Gelin bakın buraya girelim.
Ah maden. Zıplıyoruz. Zıbıldadık. Ha, geldin mi? Bana da ekmek ver.
Onları paylaşın.
64 tane. Nereden aldın bunu?
Bütün saman balyalarını topladım. Onları craftladım.
Tamam. Şişt, bana da ekmek verin
Tamamdır. Hop.
Ben de
ya.
Al.
Açım.
34 tane kaldı. Şöyle.
Aa, bu da ne böyle? Yeni yeni şeyler mi var?
Bakayım. Aa, creeper var burada.
Aha.
Creeper var. Efe patladı. Uf, creeper var burada.
Ana. Bizim bu arada birazcık cevher bulup kılıç falan yapmamız lazım kendimizi savunmak için.
Aha, Ece.
Evet. Ay, hallettiniz mi canavarları?
Evet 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 hiç merak etme
Tamam.
Aynen öyle.
Ece.
Bak eşyaların aşağıda.
Ama benim baltam gene gitti. Allah.
Aşağıda eşyaların.
Hop.
Tamam tamam gidip eşyalarımı alayım.
Ha.
Allah be.
Ha ben aldım.
Aha burada demir var.
Ne kadar hain canavarlardı bunlar.
Durun şu demiri de kazıyım.
Bakayım.
Şöyle.
Aha.
Ölmem değil mi? Bak atlıyorum, ölmem değil mi?
Orada pembe bir şey var. Ona gitmem lazım.
Aa, teşekkürler Efe.
Ha bak, mağaraları aydınlattım. <laughs>
Teşekkürler Efe. Çok iyisin.
Çok güzel bir
He.
Artık daha iyi görürüz.
mücevher bu. Durun.
Bakayım Ece bulduğun şeyi at bakayım, ben de bakacağım.
Bak bak bak.
Üstüne gelip U'ya bas, ne yapıldığını görüyorsun.
U'ya basayım.
Envanterde.
He.
Dur ne? Ha böyle o. Sadece blok yapılıyormuş ya. Şunları
Efe
He.
atayım.
etrafımda baloncuklu baloncuklu bir şeyler var.
Şunu kafama koyayım.
Zehirlendim mi ben?
Zehrimiz gittiğine göre birazcık kömür falan kazabiliriz.
Gitti.
Hop.
Tamam. Efe bana balta ver.
Efendim.
Balta ver bana.
Sana balta mı? Balta mı? Tamam, hemen craftlayayım.
Anne senin kazman yere düşmüştür.
İşte kazma. Bulamadım ya, kayboldu benim kazmam.
Hemen craftlıyorum. Hemen craftlıyorum.
Aha. Zaten craftçı başısın sen, tamam mı?
Hop. Ah.
<laughs> As oda başı gel bakalım buraya. Ay teşekkürler.
Hop şöyle kömürler topladım bir sürü.
Craftladım.
Tamam.
Ece kömürü ne yapacağız ya? Amacımız ne biliyor musunuz?
Elmas altın.
Altın, elmas, yakut, zümrüt.
Onları böyle satacağım insanlara.
Oho, bir sürü bir şey var.
Aa! Aa!
Ne oldu?
Arkadaşlar şu çok iyi bir yer. Orada bir sürü sandık oluyor.
Tamam gidelim.
Ece gel gel. Onlar önemli değil. Bak burada madenlere bak. Kırmızı var. Mor, mavi.
<gasps> Bunu
Aha.
Sonra burada pembe var.
ben alacağım. Yürüyün gidin. Aha bu neymiş ya?
Tamam. Aa pembe. Bu benim rengim.
Burada renkler var.
Pembeler benim ha.
Sarı var. Turuncu var. Yeşil var.
Yavaş yavaş. Ay Aleyna sen onları kaz. Ben de buradakileri kazacağım.
Pembe kılıç yapabilir miyim? Pembe kılıç olur mu bunlardan? He? Pembe
Olur olur.
Ya o pembeden oluyor mu bilmiyorum ama.
kılıç.
Dur bana ver bakayım bir yapılıyor mu bakayım.
Pembe kazma.
Bana.
Pembe kazma oluyor mu?
Bakalım bakalım. Şöyle.
Dur veriyorum bir saniye.
Aha.
Vereceğim dur.
Durun şöyle.
Şimdi.
Şöyle. Aha dur. Hatta şu stick'i de kullanalım.
Yaptın mı?
Tamamdır.
Aha.
Ver.
Yaptım.
Al.
<laughs>
Ben de istiyorum.
Sen kendine başka bir renk seç. Benimkisi çok güzel oldu.
Evet evet.
Bye.
Evet.
Efe bir şey soracağım.
Aa.
Ece ile Efe bana bakın.
Bakayım.
Şimdi kendime pembe böyle işte şapka bilmem ne onlar yapabiliyor muyuz?
Evet.
He?
Evet onları da
Yapabiliyorsun büyük ihtimal.
Tamam.
yapabilirsin.
Hadi bakalım herkes kendi
Mükemmel.
Ben opal mi yapsam acaba?
Efe kırmızı yapsın bulursa.
Evet ben de kırmızı olmak istiyorum ya. Aa şurada kırmızı mı var?
Tamam hadi bakalım.
Turuncumsu var orada ama.
Ece bir renk seçsin.
Aa, arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ece bir renk seç.
Bende böyle bir şey var.
Hı.
Gel bakalım abi, buraya gel. Bakın opal diye bunu yapmam için bana obsidian stick lazım.
O ne? Hemen hemen
Yap bakalım. Aha.
Ama kendine başka renk de seçebilir.
onu da yapalım şöyle.
Aa bakın bende kırmızı var. Senin rengin bu olur.
Aa, onu Efe'ye ver. Efe'ye ver onu Efe'ye.
Dur bekle bakayım.
Heh.
Aa kırmızı şeyler yapılıyor hem de çok güzeller.
Ece sen abine kırmızı yap. Abin de sana opal yapsın. Haydi.
Tamam.
Opal. Opal biraz garip gözüküyor ama Ece. Ama beğenirsin herhalde.
Aa ben beğendim.
Bak.
Çok güzel. Çok güzel.
Bakayım.
Ben beğendim. Sen
Bakayım.
Ama farklı bir
beğenmedin mi?
Yo güzel bence.
renk olabilir.
Bence çok güzel.
Güzel.
Ece Efe'nin bu kazmasını yap sonra ava gidelim tekrar tamam mı?
Hop.
Herkes kendi rengini av yapsın.
Aa bununla kazma yapılmıyor mu? Aa sen bununla kendi bir şeyler yap.
Bende de bayağı bir obsidian stick var.
Heh, tamam.
Onunla yapılıyorsa bakalım bir.
Tamam sana veririz.
Onunla
Hop.
Evet obsidian stickmiş.
yapılıyordur.
Obsidian stickmiş.
Heh.
Ece'ye vereyim hatta biraz obsidian stick.
Bana ver, ben yapmak istiyorum. Ben yapmak istiyorum.
Hemen şöyle. Şöyle birkaç tane vereyim. 15 tane vereyim. Ah.
Hı. Şimdi o elindekileri de ver. Ha?
Verdim.
Arkadaşlar şimdi abim merkeze yapıyor.
Tamamdır.
Ben de abime yapıyorum.
Tamam.
Oo.
Oo!
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu.
Vay be.
Arkadaşlar benimki tam benim rengime uyumasa da iyi bence yani.
Vay be.
Bakalım.
Hayır bence çok güzel Ece. Uyuyor sana. Tamam. Şimdi herkes kendi rengini toplasın.
Gelin bakalım ne kadar hızlı kırıyor.
Kim benimki?
Daha fazla renkler de yapabiliriz. Daha fazla renkler de her
Oo,
Evet arkadaşlar daha
türlü yapabiliriz.
benimki çok güzel.
fazla renkler de yapabiliriz. Seninkinin rengi çok güzelmiş ya.
Ama kırmızı lazım. Efe! Efe boğuluyorsun. Nereye gidiyorsun?
Bu suyu nasıl kapatacağız bu suyu?
Ben de geleyim mi?
Aa
Ana.
Ana sarı cevher buldum.
bir şey beni aşağı çekiyor.
Gel gel koş koş koş.
Çık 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 çık. <laughs> Az daha ölüyordu Ece.
Bu suyu nasıl kapatacağız?
Gel Ece.
Suyu kapatamayız arkadaşlar. Burası sulu mağara.
O
O zaman
Şöyle.
zaman susuz bir mağaraya gidelim.
şöyle yapalım.
Kazalım mı?
Aa dur.
Ne yapalım?
Sünger.
Sünger.
Sünger suyu çeker. Sünger nasıl bulabiliriz?
Aa, sünger Bob lazım ama bunun için çok fazla su
Sünger.
Durun bakalım sünger nasıl yapılıyormuş?
var.
Aa dur. Ben köyde biraz vardı.
Sünger.
Onları alıp gelsem mi acaba?
Hadi git al gel.
Evet evet, al gel, al gel, koş.
Hemen
Ece gel biz de
Arkadaşlar.
hızlıca.
şuraları kazalım. Şöyle.
Gel bak, yukarıda bir şeyler var.
Belki ileride bir şey çıkar.
Bak bak, orada turuncu bir şeyler de var. Gel gidelim.
Aa, senin rengin değil mi şu yukarıdaki?
Bu neymiş? Bakayım hangisi?
Şu tepede bak, kafamızın üstünde.
Yok, o benim değil.
O.
Benimki daha açık bir renk.
Ben de bu kazma kırılmaz değil mi? Kırılır mı yoksa?
Yok yok, kırılırsa tekrar yaparız zaten. Boş ver.
Ama çok zor kırılır zaten.
Çünkü ben çok sevdim.
Çok zor kırılır.
Aha.
Böyle 2000 blok falandır herhalde.
Aa, burada mor var burada.
Aa, turuncu blok buldum.
Geldim geldim. Ama bakalım bu kadar suyu çekebilecek mi sünger? Yapayım bir.
Bakalım.
Oo,
Aha.
Yap bakalım bir. Ne oldu?
Aha.
çekiyor.
Az dur size de biraz vereyim. Bayağı bir buldum çünkü bundan. Şöyle hop.
Aha.
Ama bu çok fazla su ya. Nasıl olacak bu?
<laughs> Çektiği kadar Efe.
Bak benim ya, köşelere koy böyle şey köşelerine.
<laughs> Arkadaşlar eğer suyu çekemiyorsa gelin şuradan gidelim. Ben yol yaptım bakın. Gelin
He.
Bak bak, bayağı çektik.
gelin. Evet.
Ana.
Ne oldu?
<laughs> Lan ne oluyor? Buralara da koyayım. Buralara da buralara da. Oo.
Koy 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 koy. Aferin.
Oo.
Çok iyi. Höpürttü suyu resmen.
Lan ne oluyor lan?
Evet, biraz daha sünger var mı?
<laughs> Ve bittiler.
He? Aha Efe.
Bakalım ne kadar temizleyebildik.
Aa.
Bu ne lan?
Bu kadar.
<laughs> Ya
Ana düştüm.
Aa, burada benim şeyimi buldum. Bunu almadan gidemem arkadaşlar. Ama çok zor kırılıyor bu taşlar falan su altında.
Gel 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 Ece.
o zaman susuz bir bölgeye gidelim ya.
Şuradan.
Bunlar olmayacak.
Gelin gelin şuradan. Ben kazdım, gelin. Şuradan gidelim gelin. Burada su yok.
Aa evet.
Tamam.
Gelin devam edelim.
Çok mantıklı.
He?
Aa yeşil bir şey var burada. Kıralım bakalım.
Aa, bu benim pembem mi? Aa,
Evet.
Bakalım.
benim pembem. Tamam.
Gelin gelin aşağı doğru kazın.
Aha. Evet evet.
Belki güzel bir yere düşer.
Ece nereye gitti?
Ya yine.
Ece nerede?
Sulu yere gitti. Sulu yere gitti.
Aa!
Aleyna ne yaptın?
Atlamayın oraya.
Ben yapmadım. Allah imdat.
Dur, sizi kurtaracağım.
Niye aşağı atladın?
Sizi kurtaracağım.
Heh.
Sizi kurtaracağım.
Heh. Oh.
Gelin.
Oh, kurtar bizi. Ah.
Gelin. Dur.
Heh.
Hop.
Tamam. Heh.
Hop. Dur şöyle bir daha.
Ah, teşekkürler Efe. Ah.
Dur bekle, şöyle aşağımıza blok koyayım.
Bir daha.
Koy Ece.
<laughs>
Heh.
Heh. Şu fazla oldu.
Koş Elena. Koş Elena. Koş
Fazla oldu.
Dur sana da koyacağım bak.
Elena.
Ay pardon.
<laughs>
Tamam.
Dur bekle.
Tamam gelin.
Heh, tamam çık.
Tamam tamam, çıktım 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 çıktım. Oh be, az daha boğuluyorduk.
Oh be.
Tamam, şu tarafa doğru
Herkes
Şimdi hepimiz
gidelim.
kendisine bir yer yapsın.
Tamam.
tamam hemen şöyle ben de şöyle kazayım.
Birimiz sağa birimiz sola. Evet hadi bakalım.
Aa, ben bir şey buldum.
Şöyle.
Ne buldun?
Sarı bir şey.
He, pembe bulursanız bana haber verin çünkü.
Siz öne mi gidiyorsunuz aşağı mı?
Dümdüz gidiyorum ben olduğum yerde. Hiç aşağı kazmıyorum. Hep dümdüz kazın.
Ece bence dümdüz git, orada bir şey bulabiliriz ya Ece.
Evet Ece dümdüz git.
Tamam.
Aşağı doğru kazarsan su çıkıyor.
Dümdüz kaz Ece, dümdüz kaz.
Aa, buldum. Bir yer buldum.
Aa tamam tamam tamam, çok iyi çok iyi çok iyi.
Tamam. Ece'ye ışınlanacağım şimdi. Bir şey bulanlar haber etsin. Tamam, ben hiçbir şey bulamadım.
Ben buldum.
He. Oo burası rengarenk.
Ve burada çok güzel rengarenk şeyler var.
Hemen şöyle.
O bir sürü pembe buldum. Yaşasın.
Ay yine sandı.
Aa!
Oo!
Oo! Bakın elmas buldum.
Ama
Elmas ama bunlar daha ileri.
çok güzel.
Oha, bulduğum şeye bakın.
Bakayım.
Bakayım.
Rengarenk bakın.
Aa, pembe. Bana pembe lazım.
Hatta dur bir tane atayım. Bakın.
Benim botum zıplayabiliyor. Teşekkür ederim.
Bakayım.
<laughs>
Tamam.
Şimdi durun, kendime tecrübe iksiri falan basayım.
Şimdi ben pembe arıyorum. Ece hep tecrübeli oldun ya.
Hep
Sürekli.
Hep tecrübeli.
tecrübeli.
Şimdi Efe, yukarı yanımıza gel.
Efendim.
Topladıklarımızla bir şey yapalım.
Bir şeyler crafting table'da.
Nedir onun adı? Evet.
Tamamdır. Hemen şöyle.
Şimdi.
Pembe. Aa, Aleyna'nın pembesi bu.
Crafting table.
Heh. Gel. Nerede Aleyna'nın pembesi?
Şimdi crafting table'ı bir craftlayayım.
Aldım.
Şöyle.
Evet. Craftla bakalım. Şimdi ben
Craftladım.
Tamam.
pembe veriyorum sana. Al Efe.
Şimdi U.
Pembe. Aa, bu aynısı. Bunlardan dur. Hatta dur, başka pembe de yapılıyor mu? Bundan bakayım bir, yapılıyorsa hemen yaparız.
Al.
Bakayım. Bununla sadece blok yapılıyordu.
Tamam. Herkes topladığı pembeleri versin Efe'ye. Bana şimdi kafalık ya da bir şey yap, tamam mı?
Bende bu pembeler var. Şimdi ben de kendime bir şey yapacağım.
Olsun.
Bakayım. Bende iki tane birbirine benzeyen bir şey var.
Aa. Aynen şöyle bir şey yaptım. Hop.
Oo, teşekkür ederim. Heh.
Aa, yine mi kazma?
Evet, öbürü bak.
Evet.
Öbürü bu renk. Biri Endernium. Bu da Rose Quartz.
Ay ama rose
Gördünüz mü?
He.
quartz da çok güzelmiş.
Evet.
Aa bak
Hop.
Tamam.
aşağıda. Aşağı bana bir bot çıktı, beni zıplatıyor bakın.
Oho.
Evet. Çok iyi.
Bu verilen de şu ne yaptım biliyor musunuz?
Ne yaptın?
Ne yaptın?
Bu sefer de bundan yaptım. Bakın.
Vay Efe bak kırmızı var. Efe kırmızın yoksa.
Teşekkür ederim. <laughs>
Efe bak kırmızı.
Bak kılıç yaptım.
Gördün mü? Kırmızı
Bakın
Hatta bir şey
sana lazım.
benimkiler rengarenk
diyeceğim.
Heh.
rengarenk.
Bu topladığımız şeylerle videonun sonunda bir şeyle kapışalım mı? <laughs>
Kapışalım.
Kapışırız.
Kapışalım. Tamam.
Aa dur şöyle.
Kapışalım.
Bakalım bende gece görüşü iksiri diye bir şey varmış.
Hatta bir tane ne vermişsiniz bana?
İçeyim.
Yeşil vermişsiniz. Hemen yeşile de bir tane craftlamayı deneyeyim. Bu sefer de ne yapalım?
Kırmızı hiç
Turkuaz.
Yeşil.
bulamadık ya. Kırmızı bulmamız lazım sana. Kafalık falan yapmak için.
Ben de turkuazlı bir şey yapmayı deneyeceğim.
Bu yeşil full yeşil la. Attım size bakın.
Hı.
İki tane yapabildim.
Bu ne be? Bir şey çıktı buradan.
Bakın.
Bu ne? Bir şey çıktı Efe. Bu ne?
Ay sandık sandık.
Sandık çıkmış sana. Bakayım bir dakika bir dakika bir dakika.
Aha.
Ben de bakacağım.
Elmas.
Ay.
Hı.
Oo, şunları ben
Şöyle.
Ana.
Çok iyiymiş, çok iyiymiş tecrübe.
Oh mükemmel.
Alina'nın tecrübelerini çaldım.
Ya.
Bakın ben de şöyle bir şey yaptım.
Bakın.
Ne yaptın?
Ana maviş kılıç. Maviş kılıç.
Aha kırmızı. Buldum Efe'ye kırmızı. Aha kırmızı bir tane daha.
Arkadaşlar şunlara bakın ya. Ya benim envanterim şey doldu.
Hop.
Bekleyin. Bakın bir yerimiz olsun. Orada bir sürü sandıklarımız olsun. Checkpoint çekelim oraya.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Bulduğum sarı şeyle mükemmel bir kılıç yaptım bakın.
Bak.
Bakayım bir dakika bir dakika geliyorum.
Oo. Ece de gelsin dur. Gel
Hop.
Bak.
gel gel gel.
<gasps> Oha çok iyiymiş.
Ama senin kırmızı yapman gerekiyor Efe.
Ben de
Şimdi.
Bende böyle bir şey var.
bana kırmızı vermişsiniz. Aa, kırmızıyı kazmıştım az önce, doğru. Öyle.
Şu ne? Bir dakika.
Aa bak kırmızı oda.
Bak şu ne?
Bak bende de kırmızı. Bende çok değişik şeyler var. Bekleyin. Bize sandık yapsana bak. Buraya checkpoint çekelim. Burası bizim şey yerimiz olsun.
Benim yaptığım kılıca bakın.
Bakayım.
Bakın kırmızı.
Bakayım.
Oo,
Bakın.
Heh.
senin yanında çok iyi durdu.
İşte o sende kalacak Efe. Al Efe bak bunlarla da
He.
Mor bir şeyler buldum ben de.
bunlarla da. Sana topladım.
Aa, bunlarla da set yaparız.
Evet işte onu dedim yap.
Aferin Aleyna. Aferin Aleyna.
Ya ben bir şey aldım da alamıyorum.
Ya senin için topladım.
Envanterim de oldu. Buraya sandık yap. Sandıkları koyalım. Sonra işte buraya da
Doğru, bende de bayağı bir şey var.
Evet.
şey yapalım.
Tamam.
Sandıklarınızı.
U ekle düzenle.
Sandığı dolduralım aynen.
Tak tak. Tak tak. Tamamdır.
Buranın adı ne olsun?
Maden.
Sandık. <laughs>
Sandık.
Maden sandık.
Tamam.
Onayla. Bitti.
Aa kırmızı var şurada. Ben Efe'ye toplayayım geleyim.
Şimdi bakın buraya eşyalarımı koyuyorum arkadaşlar. Bir sürü bir şeyler buldum çünkü. Hop. Yani zengo olduk arkadaşlar.
Şöyle.
Şuna bakın.
Güzel.
Arkadaşlar Aleyna'nın bana bakın, Aleyna'nın bana topladığı bir sürü kırmızı cevherden kendime set yaptım.
Ama bugünkü amacımız evet. Heh.
Bakın şimdi takıyorum, tamam mı?
Göster. Tak.
Tak.
Takıyorum hepsini. Tak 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 tak.
Oo!
Çok iyi işte amacımız buydu. Ece şimdiki amacımız heh.
Bakın. Ben hangi renk olsam? Sarı mı? Böyle mi?
Sarı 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 çok güzel.
Böyle mi? Tamam, sarı olacağım o zaman.
Sarı çok güzel bence. Ben de pembeyim. Şimdi Ece'ye sarı topluyoruz tamam mı? Haydi.
Tamamdır. Sarı cevher, sarı cevher.
Herkes sarı cevher.
Ben mücevherlerimi şuraya koyuyorum.
Sarıdan başka bulmayın. Koy. Koy Ece koy. Şuradan yemeğimi yiyeyim biraz.
Ya bakar mısınız ne kadar mücevherimin olduğuna? Şuraya da şöyle.
Tamam.
Ama ben daha kırmızı buldum. Ama kırmızı artık bana gerekli değil ya.
Evet sarı buluyoruz. Sarı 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 sarı.
Şuraya da bloklar.
Herkes sarı araştırsın.
Bekleyin, ben de araştıracağım.
Aşağılara gelin. Aşağılarda daha çok yer var. Elmas falan var bayağı.
Tamam.
Oo, burası bayağı büyük. Aa, sarı var.
Aa tamam, çok iyi.
Sarı buldun mu? Heh. Toplayın.
Ben de burada bir şeyler buldum. Kazıyorum.
Pembe. Heh, pembeleri de toparla.
Pembe buldum.
Evet tamam. Pembeleri de benim için toparlayın.
Gel gel aşağıya gidelim.
Gidiyoruz. Geliyorum.
Aha, ay.
Hop. Çok iyi oldu ya.
İşte. Oo, buraya bak.
Değil mi?
Burası güzelmiş. Elmas mı bunlar? Elmas.
Ece.
Ona.
Sarı topluyoruz.
Efendim.
Sarı. Sarı.
Tamam tamam.
O ne?
Burada bayağı sarı var bakın.
Aa, burada bayağı sarı var.
Sandık buldum gene ben ya.
Kırın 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 kırın. Bu sarılardan var ya.
Tamam, ben sarıları topluyorum.
Bir sürü yapılıyor, bir sürü.
Su kovası.
Aha, Ayena da sandık bulmuş. Ayena.
Aleyna.
Hiç gereksiz şeyler çıktı. Çok kötü.
Bir sürü sarı bulduk. Bir sürü, bir sürü.
Beni de ışınlayın. Beni de ışınlayın. Ha, gelebiliyor muyum oraya?
Aleyna senin yanındayız zaten. Ya Aleyna bir dur, ben de bakayım ya. Şu tipe bak, tipe.
Çok güzel oldu ya.
Çok iyi.
Şimdi.
Harbiden ya.
Aa yukarıda sarı var.
Bakın üstte de sarı var.
Sarı var.
Evet.
Evet aynı anda gördük Ece. Hemen onu da alalım. Ha,
Hop.
He.
Ece de aşağı düşüyormuşsun.
<laughs> Aa, Aleyna bak burada da çok var.
<laughs> Tamam şimdi kiminki eksik? Hı.
Aa, mavi.
Tamam. Ya bir sürü sarı topladınız.
Burada pembe de buldum.
Tamam hemen toplayalım toplayalım toplayalım. Ama bu şöyle pembeden.
He.
Bunlar altın galiba
Sarıları da al.
Aa, pembe buldum.
ya.
Ayena'nın pembesini buldum.
Aha
Ah
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
sandık buldum ama çok kötü şeyler çıktı ya.
kutu çıktı. Ece bence bu kadar sarıyla sarı yeter.
Ayena'nın pembesi.
Aa su geliyor.
İşte bu.
Ece su çıkarttın. Kapat orayı çabuk kapat. Kapat kapat kapat.
Bloğum yok.
Ben bayağı bir Ece'nin sarısından ve birazcık da Ayena'nın pembesinden buldum.
Bende var.
Umarım yeter ya.
Ay yeter umarım ya.
Tamam. Ben kapattım orayı. İnşallah durmuştur su.
Aha bak burada da pembe mi var? Şunlar ne? Aha bakın böyle renkler buldum.
Evet onları kaz. Onlar bilge diyorum ya. Ayena için yeterli.
Tamam.
Ayena.
Yani gerekli.
Ay Ena.
Heh.
Aleyna. <laughs> Tamam şimdi gelin ışınlanalım.
Ah, bitirdim.
Sandık.
Tamam.
Işınlan nerede? Bitti. Ne? U.
Hop.
Sandık.
Yanlış yere ışınlanmadınız değil mi?
Aa, bir sürü pembe.
İşareti ışınlan. Tamam.
Bir sürü pembe buldum, bir sürü pembe buldum. Ben
Ben
Tamam.
de geldim.
geldim. Şimdi Yellow Onyx. Benimki bu değil mi?
Aynen aynen.
Evet.
Ben nereye ver onu Ece?
Evet.
Ben nere ne ya? Bana ver onu. Ben hallederim.
Ece beni
Bak şöyle şeyler
Hallederim.
de ışınla.
de buldum.
Ben de hala arıyordum çünkü. Oo. Aha.
Aa Aleyna sen şey yapmadın mı?
Oo.
Kaydetmedin mi orayı?
Yok etmedim. Heh,
Tamam.
<laughs>
Ha tamam.
şimdi siz beni ışınlıyorsunuz diye bana kolaylık oluyor ya. <laughs>
Hadi bakalım.
Tamamdır. Hadi.
Şimdi.
Şimdi Ece'ninkileri de yapmaya başlayalım.
Hazır mısınız? Allah'ım.
Şimdi.
Ece nasıl olacak acaba?
Ay çok merak ediyorum.
Hazır mısınız?
Hı-hı.
Şunu yap. Bunları craftla. Chest plate tamam.
Aleyna şu sandığın içine baksana bir.
Ayakkabı, boots.
Bakayım. Oo, neler doldurmuşsun Ece.
Tamamdır.
Yuh.
Arkadaşlar, Ece'ninkileri yaptım.
Evet.
At.
Veriyorum. Woohoo!
Hazır mısınız?
Parlayan parlayan.
Hazırız, tak bakalım.
Tak bakalım.
Şunu da giyeyim. Ay yanlış şeye bastım ya. Heh. Aa, oldu mu?
Tamam.
Oo, bakın durun.
Evet, kılıcını da al.
Oo!
Oo, Ece bildiğin. Ne oldu ya sana?
Çok güzel oldun ya. Çok güzel oldun ya.
Şimdi sıra Aleyna'da.
Yaşasın. Sıra bende. Şimdi.
Şu kaska da artık gerek kalmadı.
Ben birazcık pembe toplamışım ama ondan sadece kılıç yapabilirim şu anlık.
Hadi Aleyna'yı da yapın.
Yani sete yetmez. Biraz daha
Tamam ben de.
Ha, tamam o zaman birazcık daha toplayalım.
toplamamız gerekiyor.
Tamam birazcık daha toplayın.
Bana sarı şey yapabilir misin? Sarı kazma.
Kazma yap Ece'ye.
Sana sarı kazma mı?
Evet. Kazma yap.
Tamam.
Şunları şöyle şuraya koyalım.
Sarı kazma hemen yapıyorum. Zaten fazladan kalmıştı. Şöyle.
Şu olur mu Efe?
Al bakalım.
Aha, artık sarı kazmam da var.
He? Aa! Bunlar evet, bunlar.
Evet.
Onlar?
Evet.
Ece yuttu onları. Ece geri ver.
Ece bana ver, bana pembeleri bana ver.
<laughs> Kunizoti.
Hı, tamam.
Aleyna baksana.
Heh.
Artık benim kazmam da var. Hemen şunu da şöyle koyayım.
Tamam. Pembe olan hazır.
Senin kazman niye o kadar güzel oldu ya? Aa, kilicime bak.
Oo, kilicine bak Aleyna.
Vay, çok iyi.
Çok iyi
Çok iyi oldum.
Tam umarım time yeter ya.
oldun. Hadi yeter
İnşallah.
Şöyle.
ya.
İnşallah.
Ve işte bu.
Çekil Ece.
Aleyna.
Hop. Ne?
Heh.
Heh.
Bakalım.
Envanterinden tak bakalım ayağına onları.
Takıyorum şimdi. Bir dakika. Bu ayağıma.
Oho!
Nasıl oldu?
<laughs> Var ya, mükemmel gözüküyorsun.
Bu da şöyle.
Mükemmel.
Kafalığımı da takıyorum. Bir dakika. Kafalığımı da taktım.
Bana bak bakayım.
Bak, bakıyorum. Bak.
F5'e bas, F5'e bas.
Nasıl olmuşum? Bakın. Ana çok tatlı olmuşum.
İki defa. İki defa bak, yüzünü görürsün.
Gördüm, çok güzel olmuşum be.
Çok iyi.
Ana. Çok yakışmış.
İşte bu.
Ay tamam, setimizi
Ay.
Arılar artık çok güçlü.
tamamladık.
Çok güzel.
Artık gelin savaşa gidiyoruz. Aa benim kazmam da çok iyiymiş ha.
Ece harika olduk be, değil mi?
Evet ya.
Evet.
Ay var ya o
Heh.
Hadi o zaman savaşa gidelim.
kadar güzel oldu ki.
Savaşa gidelim hadi.
Hadi savaşa gidelim. Ay ben düştüm.
Düşme sakın.
Hı.
Heh.
Şimdi gelin hazırlanıyoruz.
Öyle.
Savaşı nerede yapacağız?
Aleyna buraya gelme.
Yeryüzünde.
Gel. <laughs> Sakın gelme. Gelmiyorum. Tamam.
Aleyna yardım et. Beni niye bırakıyorsun? Heh.
Ece elinden mi tutayım, ne yapayım?
Efendim.
Efe nereye gitti ya?
<laughs>
Savaş arenası falan mı hazırlıyor? Yoksa kendine kalkan falan mı yapıyor gizli gizli Ece?
Hı.
Yoksa dur bekle.
Ha?
Savaş arenası.
Benim sarı şeyimden başka var mı? Bakayım sarı şeyden kalkan falan yapılıyor mu? Ben de yapacağım kalkan. Aleyna toparladık, şimdi yapıyorum. Bak şöyle yapılıyordu.
Yap bakalım.
Şuna da şu. Oo!
Bakıyor.
Bakayım. Bak ben de geldim bu arada ha.
Aa, hoş geldin.
Hoş geldin bak.
Ya ben de istiyorum.
Bunun.
Ben de istiyorum.
Ya vurma. Ya vurma.
Ya
<laughs>
Bana.
al elini.
Bir de biraz şuraya takmıyor muyuz? Ha?
Ay evet. Oo, birazcık mor olmuş ama olsun ya.
Ya mor oldu bu ya. Olmadı. Pembe istiyorum ben.
Ece yanlışını yapmış. Yanlışını ya.
Aa, ama benimkine bakın.
Ay Ece'ninki çok güzel oldu. Efe neyse pembe yoksa.
Bak bak ben yaptım bak.
Heh.
Bu olması lazım. <laughs>
<laughs> Tamam dur onu alayım.
<laughs> Tamam durun, şu mücevherleri de şuraya koyayım.
Heh, şimdi değiştireyim.
Ben de yapabilir miyim? Lütfen lütfen.
Tamam hadi yap, al. Bir tanecik demir yeterli.
Tamam. Nasıl oldu?
Tamamdır. Aha.
Şimdi oldu mu? Oldu mu?
Bakayım. Oo, bakın ben de oldum mu?
Ben nasılım?
Bakayım. Hadi yeryüzüne çıkalım şimdi.
Oo, hadi yeryüzüne çıkalım.
Yeryüzüne çıkalım. Üçlü savaş mı? İkili savaş mı? Tamam. Üçlü savaş. Kim kimi öldürürse. Tamam mı?
Tamam hadi.
Heh.
Tamam hadi başla.
Hadi.
Tamamdır.
1, 2, 3.
Önce bana mı saldırdınız hainler? He? Gel buraya Efe, gel buraya Efe, gel buraya Efe, gel buraya Efe. Kırmızı Efe. Ana Ece.
Hop hop.
Hop hop.
Ece devam et. Ece vur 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 vur. Kızım önce erkekleri öldürelim tamam mı? Sonra kız kıza savaşırız. <laughs> Ne kadar hainiz ya.
Hayır.
Niye hiç vuramıyorum ben Efe'ye?
Aa, canımız çok şey ya.
Kaç kaç.
Hiç gitmiyor ki.
He evet.
<laughs>
Gider gider.
Yani kalkanlar falan çok güçlü.
Oh.
Zırhlar falan çok güçlü. Onları çıkartırsak galiba.
O zaman kalkanı kaldıralım. Kalkanı kaldıralım.
Kalkan ve zırhları kaldıralım çünkü şey çok güçlüler,
Hop. He, çok mu güçlü?
O zaman baksana.
canımız bile gitmiyor.
Tak.
Bakayım. Tamam
Hadi.
Aynen, hazır mıyız?
güzel.
3, 2, 1.
Kırmızı takım yenilecek. Aha gel buraya.
Kim vurmadı?
Aa, hayır hayır hayır.
Hayır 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 hayır.
Anne kılıcını bıraktın.
Anam kılıcımı ne oldu? Tamam aldım aldım aldım. Gel buraya Efe. Efe kaçma. <laughs> Kaçma gel buraya.
<laughs>
Dövemezsin benim kızımı. Kız gücü.
Hayır. Ne yapıyorsun Aleyna?
<laughs>
<laughs> Gel buraya gel buraya gel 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 gel.
Hayır. Çok kötü canım gidiyor.
Ay bana çukur kazdı çukur kazdı hain kostok. <laughs> Gidiyor Ece çabuk ol.
Hayır.
Ece ölmek üzere.
Koş.
Aa, hayır.
Aha. Gel buraya Ece. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır ya.
Yes!
Kazandın mı Ece?
Arkadaşlar mükemmel olduk ya. Çok beğendim.
Yorumlarda yazsınlar.
Yorumlara en güzel kimin olduğunu yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Aa, bana yer açın.
Ben hepimizi çok beğendim. Umarım sizler de bizleri beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorumlara yazmayı ve kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Hoşçakalın.